Merhaba sevgili Anne T V izleyicisi. Aslında bu programı Ceyda yapacaktı ama biliyorsunuz hamilelik halleri, bugün başını yataktan kaldıracak hali yok. Kendini oldukça keyifsiz hissediyor ama sorması gereken sorular için e, sevgili e, Sibel Deniz Toledo e, bizim konuğumuz oldu. Onun adına e, ve sizler adına e, sorularımızı Sibel Hanım'a ben soruyor olacağım.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz. E, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
E, Sibel Hanım, e, malum hamilelikte e, pek çok değişim e, yaşıyor kadınlar.
Kesinlikle.
Hem hormonal hem de e, tüm sistemi etkiliyor. Yani hep onu söylüyorum ben, kadının erkekten farkı. Kadınlar yaşamları boyunca destek ve iskelet sistemlerinde değişim geçiriyor ama hamilelikte ve lohusalıkta tüm organ fonksiyonları ama aynı zamanda da duygusal durumları. Yani biz bunu konuştuk programlarımızda, o duygu iniş çıkışlarından, hatta hatırlarsanız Ceyda söylemişti, yani televizyonda e, bazen e, bir küçücük sözcük bile e, gözlerimden yaşlar akmasına sebep oluyor.
Hı hı. Aynen.
Biraz anlatır mısınız? Çünkü kaygı artıyor, bu doğal değil mi? E,
Çok doğal, çok doğal. Çünkü, eee, hamilelikle beraber dediğiniz gibi, eee, hormonlar devreye giriyor. Aynı zamanda da, eee, yeni bir rolün, anne rolünün oluşumu başlıyor. Çünkü anne rolü demek aynı zamanda yeni sorumluluklar demek. Artık sizinle beraber düşünmeniz gereken bir can daha var.
evet.
Önce dokuz ay boyunca kendi içinizde taşıdığınız, ona baktığınız, daha sonra da kucağınıza aldığınız ve bir ömür boyu belki sorumluluğunu taşıdığınız bir can daha var.
Aslında ne kadar e, güzel, ne kadar manevi bir olay değil mi?
Kesinlikle.
Hamilelik ne kadar e, muhteşem bir deneyim. Çünkü e, canınızdan, kanınızdan bir can var ediyorsunuz ve onu hissediyorsunuz içinizde.
Hı hı.
E, ve sezgilerimizin de çok güçlü olduğu zaman ama işte kaygılar e, çoğalıyor.
Aynen, aynen. Bir defa zaten çift yönlü bir etkileşim oluyor. Yani evet, anne bebeğini hissediyor, onun hareketlerini hissediyor ama bebek de annenin tüm duygularını, eee, tüm, ııı, gördüklerini, duyduklarını bir şekilde hissediyor aslında.
Hissediyor.
Yani annenin o mutluluğunu da hissediyor, evet, kaygılarını da hissediyor. O yüzden de bu dönemde o artan kaygılarla birazcık daha baş etmeyi de öğrenmek gerekiyor. Evet, bir yandan çok artıyor, bir yandan da bebeğe her şey yolunda, iyiyiz ve seni bekliyorum mesajını vermek gerekiyor.
Hı hı. Vermek gerekiyor.
Çünkü, eee, dediğim gibi o hepsini hissediyor içeride bebek.
Hı hı. Yani algıları e, bebeğin e, açık.
Çok açık, çok çok açık ve bunlar hep beden kayıtlarına da işleniyor aslında ve, eee, hem Hamilelik sürecinde hem doğum sürecindeki beden kayıtlarına aslında çeşitli terapi tekniklerine, teknikleriyle de ulaşabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ve oradan itibaren aslında bizim bütün yapımız oluşmaya başlıyor.
Hı hı. E, tabii annelerin, e, yani anne adayının daha önceki, e, yaşamış olduğu bazı olumsuz olaylar da, e, bazen bu kaygıyı çok arttırabiliyor.
Tabii ki.
Yani bir düşük yaşamışsa, işte Ceyda'nın yaşadığı o, e, süreç, e, zordu, e, ilk bebeğinde.
Hı hı, hı hı.
Tüm bunlar, e, bazı, e, panik ataklı anne adayları olabiliyor.
Tabii ki.
Sanıyorum bunu da tetikliyor, değil mi?
Aynen, aynen. Bir defa zaten önceki yaşamış düşük, kürtaj, kayıplar, yani anne karnındaki ölümler, bunlar kesinlikle anne adayını çok fazla etkiliyor.
Süreç.
Çünkü tekrar onlar anne adayının beden kayıtlarında durduğu için tetikleniyor. Tekrar olur mu? Bu bebeğime bir şey olur mu?
Hı hı.
Gibi kafasında bir sürü soru işareti oluyor. Ayrıca daha önce doğum yapmışsa o doğumdaki travmatik, kötü hatıralar varsa onlar da tetikleniyor. Aynısını tekrar yaşayacak mıyım? Bu doğumum nasıl olacak? Yine zorlanabilecek miyim?
Bu çok önemli.
Gibi kafalarında bir sürü soru işaretleri oluyor. Ayrıca geçirdikleri süreç içerisinde, yani mesela bugün Ceyda Hanım'ın yaşadığı gibi bulantılar, dönmeler, hasta olma halleri, yorgunluklar da gerçekten anne adayının mod-, modunu düşürüyor, psikolojisini etkiliyor.
Evet.
Panik atak dediğiniz kesinlikle, e, hamile değilken kontrol altına aldığı panik atak, bir takım ilaç ve terapilerle kontrol aldığı pan-, altına aldığı panik atağı hamilelikle beraber tekrar su yüzüne çıkıyor. Çünkü bu sefer ona, onu düşünüyor.
Hmm.
Ona bir şey olur mu? Onu sağlıklı mı? Onu sağlıkla kucağıma alacak mıyım?
Oo.
Ben bir şey yaparsam ona bir şey olur mu?
Evet.
Zaten bunu çok duyuyorum işte. Ee, kötü düşündüm, bebeğime bir şey olmuş mudur? İşte şunu kafada kurdum, bebeğime bir şey olmuş mudur?
Evet.
Bunları çok fazla duyuyorum ve esasında bu anne adaylarını çok fazla etkiliyor. Evet, bebeğiniz sizin duygu ve düşüncelerinizden etkileniyor ama bunun da bir, ım, sınırı ve oranı var. Yani her ufacık düşündüğünüz negatif şey, merak etmeyin, bebeğinizi etkilemiyor.
Yani şöyle de diyebiliriz, e, doğacağı dünyaya aslında bir miktar onu hazırlıyor bu duygularda.
Genel durum önemli.
Çünkü savaş zamanında da doğan bebekler oluyor, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Ve mesela o bebeklerde, e, okuduğum kitaplar özellikle savaş zamanı, işte mesela böyle kıtlık falan yaşamışlarsa anne o dönemde, e, mesela obeziteye yatkınlık görünüyor. Çünkü metabolizma hemen savaşa hazır ve bir alarm halinde dünyaya geliyor.
Hmm. Hmm.
Ve en ufacık bir durumda mesela obeziteye yatkınlık görünebiliyor.
Bu da çok ilginç gerçekten.
Evet, çünkü bu, bu da onun kayıtlarını işleniyor. Bak, bir durum var, sen her besini depolamak zorundasın.
Oo, evet.
O yüzden de hani bu tarz şeyler etkiliyor. Ama mühim olan şu: Küçük anlık kötü düşünceler, olumsuzluklar değil, geniş zamana yayılmış biz büyük travmaların bebeği k- olumsuz yönde etkilediğini düşünüyoruz. Yoksa anlık film izlediniz, duygulandınız. Okay, bunda bir sıkıntı yok.
Yok, evet.
Yani ya da eşinizle kap Hı hı, bir şey oldu, o önemli değil o kadar ama genele yayılmış, genel bir mutsuzluk hâli, genel bir endişe hâli aslında bebeği olumsuz yönde etkiliyor.
Yani her anda dünya toz. Çünkü her an toz pembe olamıyor dünya.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ee, peki erkekler bu esnada ne hissediyorlar? Yani baba adayları.
Evet, şimdi anneler o etkileşime girdiği için aslında daha çok bebeğe dünyaya gelişine hazırlar, daha çok bağ kuruyorlar. Babaların yüksek oranda bağı bebek dünyaya geldikten, yani onunla yüz yüze karşılaştıktan sonra başlıyor aslında.
Evet.
Ama baba adaylarının bağ kurması için bir, eee, annenin karnına dokunup konuşmak, işte, bebeğiyle o anlamda iletişim kurması çok önemli. Çünkü bebek o sesi tanıyor ve duyuyor.
Çünkü ondan bir parça aynı zamanda.
Kesinlikle öyle. E, bir de doğuma hazırlık eğitimine gitmek, kendine bu süreçte neler beklediğini bilmek, belki, hani, anneler kadar çok olmasa da birazcık bilgilenip bir iki kitap okumak aslında bu süreçte baba adayını, eee, hazırlanmasına ve bağlanmasına ben çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet. Evet.
Çünkü onlar hissedemiyor, sadece dışarıdan bir gözlemciler aslında.
Gözlemciler, belki onların da e, sorunları var. Konuşmak galiba, e, duyguları paylaşmak, değil mi?
Aynen, aynen ve bu, ııı, s- rolü birlikte almak esas.
E, oturup
Yani b- bebeği sadece anne dünyaya getirmiyor, o sorumlulukta babanın da payı var. Eee, o anlamda sorumluluğu almak, bebek doğduktan sonra ben hep lohusalık döneminde annelere şunu söylüyorum: Lütfen alabildiği sorumlulukları babayla paylaşın ki o bağı daha hızlı bir şekilde kursunlar.
kursun.
Her şeyi s- ben yaparım, işte, ben beslerim, ben altını değiştiririm derseniz babayla geçirdikleri vakit azalıyor. Bağ kurmaları da azalıyor. Baba da işin içine ne kadar dâhil olursa aslında o kadar da babalık görevine daha hızlı bir şekilde adapte oluyor.
Adapte oluyor. Evet, ben kurslarımda zaten hep çift olarak alıyorum.
Hı hı. Kesinlikle çok önemli.
Ve baba adaylarının ne kadar heyecanlı olduğunu görüyorum. Belki hani başlangıçta katılımcı olmayabilir ama doğuma yakın haftalarda e, zaten e, bu eğitimleri de böyle otuz dört otuz altı haftalar arasında alsınlar ki unutmasınlar istiyoruz. E, geliyorlar ve öylesine güzel e, e, katılıyorlar, katılım sağlıyorlar, heyecanı, aynı heyecanı paylaşıyorlar. Hatta biz böyle bebeklerle de uygulamalar yapıyoruz ve inanın baba adaylarının çok daha becerikli olduğunu görüyorum. Bu tür e, çalışmalara mutlaka eşinizi de dahil etmelisiniz. E, ve ben e, bir de kitap önerisinde bulunmak istiyorum. E, anne baba adayları birlikte okuyabilirler. Çok kıymetli bir kitap. E, şimdilerde okumaya başlamanız lazım. Çünkü o zihnimizdeki şartlanmışlıklardan, kaygılardan kurtulmanıza yardımcı olacak bir sürü teknikler de öğreneceksiniz.
Değil mi? Aynen.
E, Marie Mongan'ın e, Hypnobirthing kitabını e, okuyabilirsiniz ve e, çok da faydalanacaksınız. E, oradaki teknikleri de uygulamayı sürdüreceksiniz doğuma kadar.
Orada çok güzel gevşeme teknikleri var. Ben de anne adaylarına nefes ve gevşemeyi özellikle hiçbir şey çalışmasalar bile, e, gevşemeyi ve nefes tekniklerini mutlaka, e, çalışmalarını ve öğrenmelerini tavsiye ediyorum.
Gevşemeyi öğrenmek önemli.
Çünkü, e, hem hamilelik sürecinde yaşadıkları kaygılarda kendilerini iyi hissetmeleri adına çok önemli. Hem de doğum sırasında o, e, doğum dalgalarını karşılarken, o süreci atlatırken, e, bu teknikleri kullanmaları işlerini çok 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 kolaylaştırıyor.
Ve hamileliği de keyifle e, tamamlayacaklar.
Daha, daha. Hı hı. Aynen.
Evet, e, sorularınızı, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı bekliyoruz. Biz seninle büyüyor ve genişliyoruz. E, bu programımızı da e, burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.